Bence sen e, o kızdan kurtulmalısın. Kesinlikle kurtulmalısın. Bugün bir büyüğüne bu şekilde hareket eden, yarın bir gün senin annene babana da aynı şekilde hareket edecektir. Bana kim yaparsa yapsın.
Okay.
Çünkü kaç yaşındasın sen?
Anlıyorum, okay.
Kimsin ya?
Tabii şimdi e, ben bu...
Yani ne, nesiniz ya? Çocuksunuz da ama ya ne çocuksunuz?
Ben bir saniye. Ben sizin yaşadığınız o duyguları anlıyorum. Bu sizin yapınızdan ve karakterinizden olan bir şey. Yani böyle şeylere gelemiyorsunuz, right? Ee,
Mehtap orada ayrı, affedersin. Mehtap orada ayrı saldırıyor. Abi ben sizin gelin adayınız değilim, bana ne saldırıyorsunuz? Ben anne olarak geldim yani.
Mehtap neye saldırıyormuş ki?
E, o da saldırıyor.
Hani dostuydu?
O da kendince bir sürü konuşuyor.
Melis'in, Melis'in dostuydu, ne oldu?
Hayır değil. O, onu e, ya bir sürü şey orada şey yaptı yani.
Söylüyorum abi, Mehtap bugüne kadar kullandı Melis'i.
E, sinirlendim, şey yapamıyorum yani. E, yok, e, Cansel'i e, şey yaptı, bilemiyorum.
dinliyorum sizi.
Sen anlatıyordun ya.
Okay. Ee, ne konu konu saptı. But um, yani ne diyeyim?
Ya ben şu kadarını söyleyeyim. Karımı, sevgilimi, aşığımı bırak yavrum. İnan ol ki bak sana bir tane.
Şimdi ben gerçekten bu, bu, bu bunlara hiç gerek yok gerçekten.
Tamam ben biliyorum, anlıyorum şimdi seni, çok iyi anlıyorum bak. Bir tanem.
Ee, Ayten abla lütfen buna
Bak gerek yok da.
Sizin fikriniz dersin geçersin.
girmek istemiyorum yani.
Heh.
Ya oh, işte gerek yok.
Ya sa- sen tükenmişsin zaten.
Anlatabiliyor muyum? Ben az önce az önce no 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 ben az önce bunu yapmadığınız için sizi takdir ettim.
Anlıyorum ben seni. Tamam, kapatıyorum. Kapatıyorum.
Thank you.
Eğer bir insana gelin adayı gibi davranılmamamız isteniyorsa o da bize öyle davranmamalı diye düşünüyorum. Ben bir insana saygı... Melis bunu sen de duy, senin teyzen.
Gelsene hep beraber konuşalım ya.
Buyur Cansel.
Ya da dur biz oraya gidelim.
Gel bak.
Dinliyorum,
Sen
Tamam, oraya geliyordum ben de.
dinliyorum.
e, bunu kişisel senle olarak algılamadın inşallah ama teyzenin karakterini biliyorsun. Benim karakterimi de biliyorsun. Kendi karakterini de biliyorsun.
Hı hı. Buradaki herkesin karakterini biliyorum. Tek tek saymaya.
Evet, ortak yönümüz ne? Çok bir çok fevriyiz.
Fevri oluşunuz. Hı hı.
Bir insan bana eğer e, hani bütün cümleleri kullanmak istemiyorum ama öyle gelirse ben ona nasıl giderim? Ben direkt senin diye de demedim ona. Ben e, saygımı biliyorum. Ben saygımı korumaya çalışırım ama bir yere kadar. Eğer ki bir çizgi var, o çizgiyi aşacak bir cümle kurulursa ben ister istemez onu aşarım. O e, benden çok yaşça büyük bir kadın olabilir, bir teyze olabilir, bir anne olabilir. Ama burada konuştuğu şey eğer amaç beni yermekse orada konuşurken beni karşısına alıp tek başına dese ki öğüt verir amaçlı, iyi niyetli amaçlı, seni de benim yanımda olsa siz bunları bunları yapıyorsunuz, Cansel sen de bunu bunu yapıyorsun, nasıl yaparsın bilmem ne. Derim ki Ayten teyzeciğim dediklerinizin başımın üstünde yeri var. Yani sizin söylediğiniz benim için öğüttür der geçerim. Hı hı. Ama bunun söylenme şekli var. Anladın mı? Eğer bu şekilde söylenirse bu şekilde bir tepki alınır.
Dalga geçeceğiz.
Ya bırak abi.
Dur gel bir sarılayım lan.
İnsanlar alıngan olmuş.
Benim ya.
Sen valla muazzam olmuşsun
Vallahi ben de kadın olsam tam saldırırım.
Sen
maşallah. Ben inanamadım
Yeah.
ne yaptın bana bakayım?
seni tanıyamadım.
Yeah, üzgünüm.
Biliyorum, biliyorum, biliyorum.
Gerçekten.
Biliyorum.
All right.
Ben seninle çok farklı şeyler yaşadım. Bu yüzden annene karşılık vermem. Asla.
Biliyorum.
Bana kızdığın konu neymiş?
Yani bunu bil. Ee, Mehtap'cığım sana kızdığım konuyu kamera kayıtlarını izlersin, görürsün.
Neymiş?
Bir şey söylemeyeceğim.
Teyzen zaten arkadaş olmamızı istemiyor. Bu saatten sonra arkadaş kalmamıza gerek yok.
Mehtap'cığım, bak, Mehtap'cığım.
Arkamdan istediğin kadar konuş. V T R'de verilse görmezden geldikten sonra hiç sorun değil.
Mehtap'cığım.
İstemiyorsa sevmemi sevmem.
insanların, İnsanların, e, Diyalog, bak, Diyalog yap insanlarla, tamam mı?
Teyzen istemiyorsa görüşmem. tamam mı? Monolog yapma o zaman. Diyalog, kurmaya çalışıyorum.
Diyalog yap, bak.
Şu an beni dinle.
Diyalog yap insanlarla diyorum.
Şu an beni dinle.
Diyalogla monoloğun ilk önce anlamını öğren, ondan sonra gel.
Tamam mı? Biliyorum anlamını ben neyin olduğunu.
Tamam mı?
Bana bir şey öğretmeye kalkma.
Diyalog yap insanlarla diyorum. Tamam mı?
Teyzen istemiyorsa arkadaş kalmayız.
Sürekli monolog yapan sensin.
Buyur canım.
Sürekli bıt bıt konuşma.
Tamam, bitmiştir.
Tamam mı? Heh.
Bitmiştir arkadaşlığımız, konuşma.
Ee, benim kiminle arkadaşlık yapıp yapmayacağıma ben karar veririm.
Tartışma. Arkamdan konuşan arkamda kalır.
Ben karar veririm.
Okey?
Tamam mı?
Bitti.
Sinirle konuşmayın.
Buna ben karar veririm.
Bak.
Sen değil. Teyzen karar veriyormuş ya Dani ile arkadaş olmana. Sadece onunla arkadaş kalmanı istiyormuş. Hiçbirimizi tasvip etmiyormuş ya. Zaten senin için örnek Dani'ymiş ya.
Konuyu başka yerlere çekme.
Devam et. Tamam mı? Bu saatten sonra ben yokum.
Ee, teyzesi öyle dedi diye öyle mi yaptı Melis?
Yokum
Güle güle.
Hayır. Ya siz ikiniz de birbiriniz için varsınız, yoksunuz değil.
Teyzesi öyle dedi diye öyle mi yaptı Melis? Bak bu kızı sen şu anda baskı altında gösteriyorsun.
İstemiyorsa istemiyor. Bitmiştir abi.
Ee, ve bir şey söyleyeceğim bak. Melis zaten e, kendine kimin harbi, kimin başka bir anlamda yaklaştığını biliyor.
Cansel.
Sen de kendine kimin hangi anlamda yaklaştığını biliyorsun. Ben de kendime kimin hangi anlamda yaklaştığını biliyorum. Ben kimin arkadaşım, kimin işte bana yaranmaya çalışan insan olduğunu, kimin benim hakkımda kötü düşündüğünü iyi biliyorum. Sen de çok iyi biliyorsun.
Tabii ki de biliyorum.
Hepimiz her şeyi çok iyi biliyoruz yani. Kimse kimseyi şey yapmaya.
İyi.
Hayır, bayıltıcıya bağlıyor. Tak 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 tak. Tak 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 tak. Arkadaş millete bayıltıcıya bağla, bana bayıltıcıya bağlama.
Sen onu öyle seviyorsun.
Git biraz klimanın önünde dur da şu yangının sönsün.
Fikirlerini kendine sakla. Yangın söndürmem için burada klima kullanmama gerek yok.
Suyun altına gir o zaman.
Fikirlerini kendine sakla.
Nasıl Adnan'la ben ne bu kadar nasıl ilişki kurdunuz anlayamıyorum ya. Ne ara? O gün seninle beraber ağladı. Ben böyle izledim. Nasıl yani dedim. Adnan'la Melis'in arasında nasıl bir sevgi oluşmuş? Benim nasıl bundan haberim olmamış? Şok oldum. Sen ağladın, o da ağladı. Nasıl yani?
Aralarında çok değişik bir bağ var.
Evet.
Normal telefonda da konuşuyorlar zaten. Hani dışarıda da iletişim halindeler.
O kesin zaten de yani.
İçeride kimse yakın olmadı, olmadığı kadar Adnan'a yakın.
Acaba Adnan da mı bu şekilde düşünüyor acaba?
Yani bilmiyorum, ben dün Adnan'a da söyledim. Ben hep hayatımda şunu istedim. Bir insan beni koşulsuz şartsız sevsin istedim.
Evet.
Ve Ee, Adnan beni koşulsuz şartsız seviyor. Beni ben olduğum için seviyor. Hatalarımla, yanlışlarımla. Ben ona ne söylersem söyleyeyim. Ben ona kötü bir şey bile söylesem o bana kızmıyor, kırılmıyor. Bana arkasını dönüp gitmiyor. Ve ben onu kaybetmek istemiyorum. Ben onu ne, neyim olarak olursa olsun ama bir şekilde hayatımın bir köşesinde dursun istiyorum. Ben gerçekten onu kaybetmek istemiyorum. Ben onu kaybetmeyi göze alamam. Ve bunu teyzeme söyledim.
Bu düşünceler çok farklı düşünceler.
Gerçekten onu kaybetmeyi göze alamam.
O da öyle düşünüyor ki. Yani Adnan bak burada sürekli işte bağırmaktan, çağırmaktan bahsediyor, kızıyor.
Yapma.
Mesela sen onun sesini bile yükselttiğinde sana kızamıyor. Ya da herhangi birimize bile yaptığında
Tamamlıyorlar. Hop hop.
değişik yani, anladın mı? Böyle ağlaması falan.
Tamamlıyorlar.
Ben çok, ben oturdum seni izledim ya.
O da dedi zaten hani senin yaptığın hareketler benim gözüme batmıyor. Başkasında gördüğümde çirkin gördüğüm şeyler hani sen yaptığında kötü gelmiyor benim gözüme dedi. Hani o da öyle mesela başkası yapsa belki gözüme kötü gelecek bir şey Adnan yaptığında gözüme kötü gelmiyor benim.
Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.